Merhabalar, bu dersimizde Almanca'da artikel konusunu ele alıyoruz. Bilindiği üzere artikeller der, die ve das olmak üzere üç artikelimiz vardı. Bir de çoğullar için kullanılan die artikeli vardı. Almanca'da her nesne, her isim öğrenilirken artikeliyle birlikte öğrenilir. Bu açıdan e, kelime bilgisi çalışılırken artikelleriyle birlikte öğrenmekte, ezberlemekte fayda vardır. Şimdi genel hatlarıyla artikel konusuna bir giriş yapalım. Evet, artikellerin Türkçe sözlükte bir karşılığı yoktur. Önce bundan bahsetmekte fayda var. Ve artikeller isim ve nesnelerin artikeli ancak olabilir. Tom, Petra, Ahmet, Ali gibi özel isimlerin artikeli olmaz. Fiillerin artikeli yoktur arkadaşlar. Firmaların artikeli yoktur. Örneğin ben B M W firmasında çalışıyorum derken artikel kullanmıyoruz. Ich arbeite bei B M W diyoruz sadece. Cinsiyet kavramı sadece gramatik açısından kullanılır ve yönelme bildirirler artikeller. Artikellerin önüne der, die, das gelen bütün sözcüklerin baş harfi büyük yazılır arkadaşlar. Nomen oldukları için. Ve artikellerin Türkçe karşılığı yok demiştik. Tercüme edilemiyorlar. Bütün çoğul varlıkların, nesnelerin, isimlerin artikeli otomatik olarak die olarak yazılır. Bunlar artikeller hakkında bilmemiz gereken en temel bilgilerdi. Örneğin der artikeli maskülin olarak, yani eril olarak belirtilir. Tabii ki bu cinsiyetler sadece gramatik açısından belirtiliyor. Yoksa artikellerin gerçekte bir cinsiyeti zaten yoktur. Der Tisch örneğin masa. Masayı belirtirken biz der artikeliyle eril bir artikelle belirtiyoruz. Bunlar der Tisch dediğimiz buradaki der artikeli belirli bir artikel. Yani söyleyen ile duyanın hangi masadan bahsedildiğini bildiği bir masadır bu. Dolayısıyla belirli bestimmte Artikel diyoruz. Ama ein Tisch dediğimizde bir masa demiş oluyoruz ve buna belirsiz artikel adı veriliyor Almanca'da. Unbestimmte Artikel. Bahsedilen herhangi bir masadır bu. Der artikeli, der artikeli için e, hangi son ekler vardır? Örneğin sonu ling ile bitenler, tor ile bitenler, ent ile bitenler.
Ist, ika, us ile bitenler, ant veya eya ile bitenlerin tamamı der artikeline sahiptir. Sonu bu şekilde biten kelimelerin artikeli der'dir arkadaşlar. Bunu da not etmekte fayda var. Örnek olarak der Autor, torla bitiyor, yazar demek. Der Motor, yine bu da torla bitiyor, motor bilindiği üzere. Der Tourist, istle bitiyor, bilindiği üzere turist zaten. Der Journalist, gazeteci. Der Student, entle bitiyor, üniversite öğrencisi demek. Der Patient, entle bitti, hasta demek. Der Elefant, antla bitti, fil demek. Der Absolvent, mezun demek. Der Schmetterling, linkle bitti, inkle bitti. Bu da kelebek anlamında. Der Schmetterling. Sonu bu şekilde bitenlerin artikeli die olarak belirlenmiştir. Ve yine kırmızı harfle gösterdiğimiz die artikeline bakalım. Kırmızı renkle gösterdiğimiz. Sonu ung, heit, schaft, erei, ion, ens, et ile bitenlerin artikeli die'dir arkadaşlar. Her ne kadar bu kuralı çok sevmesem de bu tarz e, ezber bilgileri ama yeni öğrenenler için bazen bir pratiklik de sağlamaktadır. Bunu da göz ardı maalesef edemiyorum. Yoksa çok sevdiğim bir metot değil bu. Die artikeline örnek verecek olursak die Gesundheit, yani sağlık demek, heit'le bitiyor. Die Situation sonu ion'la bitiyor, durum demek. Die Information bilgi demek. Die Gesellschaft, schaft'la bitti bu, toplum demek. Veya die Bäckerei, a ile bitiyor, fırın demek. Die Diskussion ion'la bitti, tartışma demek. Die Beziehung ilişki demek, ung'la bitti. Ung'la bitenlerin tamamının artikeli die demiştik. Die Bewegung hareket demek. Die Intelligenz zeka demek. Künstliche Intelligenz, die künstliche Intelligenz yapay zeka demek oluyor arkadaşlar. Sonu ung, schaft'la bitenler, heit'la bitenler die demiştik. Das artikel'ına bakalım. Sonu schen'le bitenler, ment'le bitenler, nis'le bitenler, sal'la bitenler, tum ve um'la bitenlerin artikeli das'tır. Sonu bu şekilde biten kelimelerin, nesnelerin artikelinin das olduğunu bilmemizde fayda var. Das artikeli birçok Almanca kitaplarında yeşil renkle gösteriliyor. Renklerle bu şekilde ayrılmış durumda.
Das article'ına örnek olarak das Dokument belge, das Thema konu, bu ma ile bitiyor, ent ile bitiyor veya ment ile bitiyor. Sal'la biten das Schicksal, das Schicksal kader demek, das Mädchen kız çocuğu demek, das Zeugnis sertifika sonuç, sonuç belgesi demek, das Eigentum mülk demek. Şimdi article'lerden arkadaşlar der, die ve das dediğimiz artikeller belirli article yani bestimmte Artikel olarak adlandırılıyor Almanca'da der, die ve das'lar. Bunlar bahseden kişinin, söyleyen kişinin ve duyan kişinin neyden bahsettiğini bildiğimiz bir article. Örneğin die Tasche, çanta dediğimizde e, benim de sizin de bildiğiniz bir çanta. Hani size Paris'ten alıp hediye ettiğim çanta var ya, işte o çanta demiş oluyoruz. Yani bahseden kişinin, konuşan kişinin ve duyan kişinin anladığı bir e, çanta olmuş oldu. Belirsiz article, unbestimmte Artikel adı üzerinde başına un gelince olumsuzluk oluyor. Der, die, das'a biz belirli demiştik ve der article'ına karşılık gelen ein, die'ye karşılık gelen eine ve das'a gelen karşılık gelen ein, bunlar ise unbestimmte Artikel oluyor. Belirsiz article adını alıyor. Bunlar herhangi bir çanta, herhangi bir kitap, herhangi bir masa olarak adlandırılıyor. Das Buch örneğin kitaptır. Das Buch. E, kitabın article'ı das yeşil e, renkle gösteriliyor. Das article'ına karşılık gelen e, belirsiz article ein'dır. Ein Buch dediğinizde de herhangi bir kitaptır. Kütüphanedeki veya raftaki herhangi bir kitaptan bahsetmiş oluyoruz. Das Buch bilinen bir kitap. Hangi kitap olduğu, isminin ne olduğunu, kimin hediye ettiğini bildiğimiz bir kitap. Ama ein Buch rastgele bir kitap olmuş oluyor. Olumsuz artikellere bakalım, artikellere bakalım. Der, die ve das'a belirli artikel demiştik. Ein, eine, o da ein. Bunlar unbestimmte Artikel dediğimiz belirsiz artikellerdi ve bu belirsiz artikelin başına K harfi konulduğunda tamamı olumsuzluk bildirir, olumsuz artikel olur. Kein, keine, o da kein. Olmayan bir şeyi söylemek veya olumsuz bir cümle kurmak için kullandığımız bir article'dır. Olumsuz article. Örneğin, Das ist ein Buch dediğimizde bu bir kitaptır demiş oluyoruz. Ja, das ist ein Buch. Evet, bu bir kitaptır. Ama belirsiz bir kitap. Das Buch dediğimizde das'a karşılık gelen e, belirsiz artikel arkadaşlar ein'dir. Das ve der artikeli ein olarak belirtilir. Soru olarak sorduğumuzda biliyorsunuz fiili başa alıyorduk. Ist das ein Buch? Bu bir kitap mıdır? Ist das ein Buch? Nein, das ist kein Buch. Hayır, bu bir kitap değildir demiş oluyoruz. Olumsuz yapabilmemiz için başına K harfi getirmiş olduk. Ist das ein Buch? Bu bir kitap mıdır? Nein, das ist kein Buch. Hayır, bu bir kitap değildir demiş olduk. Ist das ein Buch? Bu bir kitap mıdır? Nein, das ist kein Buch, sondern ein Apfel. Hayır, bu bir kitap değil, bilakis bir elmadır demiş olduk. Peki, ist das ein Buch? Bu bir kitap mıdır? Nein, das ist kein Buch. Hayır, bu bir kitap değildir demiş olduk. Nein, das ist kein Buch, sondern ein Handy. Bilakis bu bir cep telefonudur demiş olduk. Peki, ist das ein Buch? Bu bir kitap. Ist das kein Buch? Evet, bunu olumsuz olarak sorduk. Ist das kein Buch? Bu bir kitap değil midir? Doch, doch, das ist ein Buch. Evet, gerçekten bu bir kitap. Hayır, hayır, bu bir kitap demiş olduk. Eğer soru olumsuz geliyorsa, olumsuz soruluyorsa bize doch'la cevap veriyoruz. Doch, olumsuz soruya olumlu cevap verildiğinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler. Bis zum nächsten Mal.